Hoş geldin. Bugün yine güzel bir konuyla seninle birlikteyiz. Bugün biraz kendini ispatlama çabasından bahsedeceğiz. Bundan ne anlamalıyız sence Demet? Kendini ispatlama çabası nedir?
Yani bu kendini ispatlama çabası hayat yolculuğumuzda aslında kendimiz olmaktan ayrıldığımız ilk ana ayrılış, ilk ana rota diyebiliriz. Rota değişikliği. Çünkü kendimiz olarak doğuyoruz aslında baştan, hani yapı tam ve bütün. Daha sonrasında çeşitli şeyler alabilmek adına kendimi, kendi yapımızı değiştirmeye başlıyoruz. Çünkü onaylanmak, kabul edilmek, sevilmek adına aa, ve onaylanabilmek için durduk yere seni niye onaylayacaklar? Sen onlara bir şey ispatlarsan, değerini ispatlarsan vesaire vesaire e, aslında o zaman seni onaylayacaklar ve sen de olmak istediğin yere, yani o sevgiyi almış olacaksın. Aslında şöyle düşün, bir çocuk doğduğu zaman, yani bir bebeği severken şöyle mi diyorsun? İşte bugün bana ne kadar kâr ettirdin falan diye bakmıyorsun değil mi? <laughs> Ya da yani şöyle, e, ne bileyim, her işte iki saat ilk doğduğunda özellikle iki saatte bir altını değiştiriyorsun, emziriyorsun, bilmem ne, kusuyor, musuyor, şu bu.
<laughs>
Bir sürü bakım gerektiriyor ve e, hani çocuk bundan dolayı şöyle bir suçluluk duymuyor ilk başta. Ya bugün gene şu kadar sıçtım falan gibi bir şey yapmıyor yani. Ya da bakan kişi uf falan demiyor ya da diyorsa da yani onun geçici bir süre olduğunu bildiği için o da geçiştiriyor yani. Dolayısıyla aslında doğduğumuzda kendimizi ispatlama çabamız yok bizim yani. Olduğumuz halimiz neyse o halde bir kabul var. Yani bize bakım verenler de öyle kabul ediyor zaten başlangıçta. Daha sonra yolun bir tarafında biz böyle hani o sevgiyi almamız için hak etmemiz gerektiğine inanıyoruz ve bir
Nerede dönüşüyor acaba?
ki
Çocukluk ya- yani bebeklikten çocukluğa geçtikten hemen sonra belki dönüşüyor.
ya aslında o geçiş, evet ya ben belki tam öyle net bir geçiş yok. Şöyle düşün. Ee, yani bir iki yaşında bir çocuğu düşün. Mesela her şeyi yemek istemiyor belki. İşte bunu yersen bak sana sonra işte seni severim. Şunu yersen dur ya, ya, ya da yemezsen küsüp ben giderim falan filan gibi.
Koşullanma başlıyor.
Evet, yani orada hani bebeklikten geçiş aşamalarına birazcık laf anlayabilir hale gelmenden itibaren artık veri sana girmeye başladıktan sonra yani <laughs> bilinç şekillenmesi başlıyor.
<laughs>
Benim istediğim çocuk olursan sen bunları bunları ancak alabilirsin falan gibi şartlar koşulmaya başlanıyor. Yani yer yer belki bu şartlara ihtiyaç da var. Mesela işte ne bileyim uslu durursan, işte sobaya elini yapıştırmazsan falan. Yani, yani çok sobaya elini yapıştırmasın zaten yani. Ama yani hani bu oradaki o mekanizma bir işlemeye başlıyor. O mekanizma ondan sonra bir sürü yerde işlemeye başlıyor yani.
O nedenle de e, gerçekten kendimizi ispatlama çabası hayatımızın bir parçası haline gelmiş oluyor ve hani o gerçekten istediğimiz hal yerine hayatta var olabilmek için, ailemiz tarafından kabul edilmek, toplum tarafından onaylanabilmek için e, kendimiz olmaktan vazgeçiyoruz yani.
İş yerinde de öyle oluyor ya. İş yerinde de hani e, özellikle yeni başladığın zaman beyaz yakada falan bir kendini gösterme ve ispat etme çabası oluyor. Ama bu uzun zaman aynı şekilde devam ettikten sonra da bir tükenmişliğe geçmiyor mu? Geçiyor bence. Şöyle geçen Instagram'da bir şeye denk geldim yine. E, tükenmişlik, tükenmişliği normalleştirmek demiş. Çok hoşuma gitti. Çünkü aslında o tükenmeyi hepimiz yaşıyoruz. Ee, onu da yaşarken işte hep böyle kendini ispat etme çabası var aslında bütün o duygularımızın ve davranışlarımızın altında. Ee, yani hangi kademede çalışıyor olursak olalım, hangi sektörde çalışıyor olursak olalım, ee, şey gibi düşünüyoruz. Hani ben çok çalışıyorum.
Makbul olan tükenmiş olmak mı?
Evet, çok çalışıyorum. Yine mesaiye kaldım. Evde bilgisayar açtım. Bunları yani ben de kurdum bu cümleleri. Ee, işte evde bilgisayar açtım. Gece hani oturup bir işte film izlemek, arkadaşlarıma vakit geçirmek varken oturdum bilgisayar çalıştım. Sonra bunlar bir yerden sonra şeye dönüşüyor gibi oluyor. Ee, hani böyle bir övünç kaynağı gibi. Ay ben yine çok çalıştım. Yine çok tükendim. Yine yoruldum. Yine mesai yaptım. İşim için bunları özveride bulundum diyoruz.
Yani aslında övgü ve ilgi mi almak istiyoruz öyle söyleyerek?
Evet. Yani o oradaki o tükenmişlik bizim bir noktadan sonra övünç kaynağımıza dönüşüyor. Bu evet.
Beslendiğimiz gıda belki.
Bu da şey e, diye tariflemişti o Instagram hesabında. E, tükenmişliği normalleştirmek. Bu çok doğru. Çünkü öyle çalıştık. Yani hani bu şekilde uzun yıllar çalıştık yani. Ve bunu normalleştirmesen de zaten bunu yapamazsın. Hani oradaki o normal olması gereken his bu gibi düşünüp devam etmesen zaten o kadar uzun süre devam etmezdi. Normalleştirmişiz yani oradaki. İşte yorgunum, yine uykusuzum, yine çok çalışıyorum. E, mesaide kalayım, şunu halledeyim ama bak işimi hallediyorum falan. Bunlar hep şeye e, normalleştirmeye çalışmaları ve e, o süreçte senin e, yıpranmanı göz ardı etme durumu yani.
Gökçe, peki hani tüm bu çabalara rağmen şunu hissettiğin oldu mu yani? Aa, ben kendimi ispatlamak için işte çok çalıştım, uykusuz kaldım, aşırı yoruldum falan filan. E, ve böyle bir evet ve bu olaydan sonra kendimi ispatladım gibi böyle bir geçişin oldu mu yani?
Ya öyle kritik bir şey olmuyor. Yani çok belirgin olmuyor içinde yaşarken de ama şöyle bir şey yaşadım. Şöyle bir sorgulama yaşadım yani. Ee, bir toplantı yapmıştık iş yerlerimden bir tanesinde. Ee, böyle departman içi işte yani iş işleyişi konuştuğumuz falan bir toplantı olmuştu. Ee, günün sonunda şeye dönüştü. Hani bütün eleştiri oklarının büyük çoğunluğu bana döndü, tamam mı? Ee, ve orada ben şeyi düşündüm gerçekten. Ee, orada yani benim görüşüme göre yine oradaki sıkıntı iletişim eksikliği. Yani hani işte insanların eleştirmesine hani gelip bana sorsa mesela orada daha kolay çözeceğimiz, onun da ne olduğunu anlayacağımız, hani o iletişimdeki ön yargılar ve varsayımlardan bahsetmiştik daha önceki videolarda. Ee, diğer arkadaşlar biraz öyle yaklaşmış. Ee, ben daha farklı yaklaşmışım. Hikaye orada bir krize dönüşmüş aslında, tamam mı? Ama bunlar böyle karşıma gelince şeyi düşündüm. Hani burada e, gerçekten bunu ispatlamak için mücadele etmek istiyor muyum? Yani çünkü orada bir karar vermen gerekiyor. Ee, şey de olmuyor hani ben buyum bak bunu böyle yaptım onu öyle yaptım falan dediğin zaman o savunma mekanizmasına yani o savunmaya geçmek de mantıklı değil. Çünkü hani savunulacak bir şey olduğuna ikna değilsin. Hani orada nedenleri olan bir şey, bir şeyin sonucunda sen öyle davranmışsın. E, dolayısıyla oradaki hikayede şeyi düşündüm ben o an. Hani gerçekten ben kendimi böyle böyle mi ifade etmek istiyorum? Böyle mi savunmak istiyorum? Hayır. E, o zaman dedim ki hani bu kendimi ispatlama çabasına girmem gerekmiyor. Ve yani arkadaşlarımın eleştirilerini kabul ettim. Her eleştiri özelinde konuştuk ettik. Ama o şeyi engel, yani benim yükselmemi engellemiş oldu. Mesela eski ben olsaydım çok sinirleniyor olabilirdim mesela bu duruma ya da çok daha fevri tepki veriyor olabilirdim. Ama orada şey dedim ya, hani bu şey değil. Kendini ispat etme çabası noktası değil yani bu hikaye. Dolayısıyla oradan baktığın zaman işte e, senin varoluşunla alakalı. Çünkü benim oradaki varoluşum o an benim kendimi ispat etmemle alakalı değil. Çünkü ben o an zaten işimle ve yaptığım işle var olduğuma iknayım. Kendim iknayım. Bu da çok önemli. Yani hikaye biraz e, kendimizi kendimizi ispat etmeye de geliyor.
Hı hı.
E, ona ikna olduğun zaman zaten karşı tarafı ispat etmen çok daha kolay. E, çünkü insanın kendine ispat etmesi daha zor. O öyle hatalar yaptığımız zamanlar da oluyor yani.
Hı hı.
Çünkü kendini başkalarına ispat ettiğin bir şey ama kendinde o iknada değilsen hala o mücadelen devam ediyor mesela. Konudan konuya geçiyorum ama şey de var. E, Kendimi ikna etmek için ödün verdiğim zamanlar da var yani. Bir arkadaşım bana şey demişti bir gün, bir yine işle ilgili bir sorunu çok böyle içselleştirmişim falan, mahvolmuşum, çok üzgünüm. Dedi ki ya senin yöneticin yok mu dedi. Vay var dedim yani. E dedi ki tamam yani onunla paylaş, ona at top, hani yönetici biraz da şey hani zaten e, hani hem liderin hem ha, yani ve benim aklıma gelmemiş ki.
Kriz konularını çözebilecek.
Bak o o o anı da hiç unutmam yani. O benim aklıma gelmemiş. Sonra <laughs> dedim ki evet, benim yöneticim var. Yani yöneticim de e, hani o noktada beni anlayabilen, hani böyle liderlik yapabilen bir yönetici. O da benim hani öğrenme sürecim içerisinde beni nasıl diyeyim mentörlük yapıp içinden çıkmamı sağlıyormuş o sırada. Bunları tabii sonradan e, öğrendikçe tecrübeyle gelen şeyler. Ama o soruyu ben hiç unutmuyorum. Çünkü kendime sormamışım yani. Dedik senin bir yöneticin yok mu? Git ona sor. Çünkü neden? Ben kendime kendimi ispat etmeye çalışıyorum. Hani böyle bir mücadele var önümde. Bu mücadeleyi ben kazanacağım, yapacağım. E, kendimi ispat etmiş olacağım. E, ama yani o yıpranmışlığı nereye koyacağız? <laughs> Öyle bir, öyle şeyler oluyor bu beyaz yakada.
Ya bu dediğin konu aslında biraz teslimiyet kavramına da giriyor. Çünkü yani orada aslında üstesinden gelemeyeceğin bir zorlukta bir şey var. Hani yapabileceğin kadar gidip ondan sonrasındaki daha geniş sorumluluk kapsamında kim varsa, kim varsa ona bırakıp hani konuda teslim olup hani ben bu kadarını yapabildim diyebilme kavramı. Bunu biz daha e, iş beyaz yakada çalışırken yöneticin de kendin bu denklemi oluşturamadığında hayatın bir sürü başka aşamasında aslında bu teslimiyeti yaratıcıyla deneyimleyebileceğin alanlar gırla dolu yani.
Ben deneyim.
<laughs> Dolayısıyla burada bunu yapamayınca öbür tarafta zaten yapamıyorsun yani.
Ya ben orada benim en büyük çok yaşadığım şey hani ben bunu kendime hiç sormamışım yani. Yani aslında çok temel bir şey yani hani bunu çözemiyorsan, bir şeyin içinde debeleniyorsan hani iş arkadaşına ya da işte aynı seviyede olduğun ya da sevdiğin bir arkadaşına danışmak falan da okey yani o da yok. Sonra günün sonunda e, yöneticin yok mu yani onunla e, dedim var işte soruyorum ha, e, tamam dedi yani. Ha dedim ya evet bir yöneticim var.
<laughs> Pek kullanmasam da öyle biri var.
Onu hiç evet hiç unutmuyorum. Allah'tan yani şeyde oldu. Başlarda oldu yani iş hayatımın başlarında e, olan bir süreçti. Sonra bir şey hatta hep kendi kendime gülerdim ya böyle bir sıkıntıyla bir şeyle karşı diyorum Gökçe bir yöneticim var mı? Evet var. Bir danış istersen. Şey de çünkü şey o hmm, Nasıl diyeyim? Hani bizde böyle akıl danışmak, yardım istemek.
Hı.
Mesela o da önemli konulardan bir tanesiymiş. Hani farklı bir konu ama o. Hani birinden yardım istemek de bir şey. Mesela benim o aklıma gelmiyormuş.
Hı.
Ben onları bu beyaz yakalılık hikayesinde işte yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Çünkü hep bir şey varsa, bir sorun varsa ben çözeceğim, ben yapacağım, ben var olacağım, ben ispatlayacağım. Yani hikaye böyleymiş ama öyle değil. Değil yani arkadaşlar, hikaye öyle değil.
Yani aşırı uyarılmış sinir sistemi belirtileri bunlar yani.
<laughs> Ya.
Gerçekten evet. Yani böyle savaş kaç modunda bir hayat inşa ettiğinde insan aklına hani yardım e, almak, işte desteklenmek, e, paylaşmak falan sorumlulukları şu bu gibi şeyler pek gelmiyor.
Evet,
Orada tek başına hani bütün dünyaya karşı sen gibi düşünüp hani orada mücadele veren bir e, yapı gelişiyor açıkçası ve rahatlamak, gevşemek e, tanımlı değil.
evet.
Dinlenmek suç falan böyle bir algı ortaya çıkıyor. Rastlantı değil sendeki. Yani bir sürü, yani bende de vardı yani.
Hmm.
Ben şu an böyle o kısmını iyileştirmek için adımlar atıyorum. Aa, yani kendini ispatlama çabasında aslında e, şöyle bir yön de var e, bizim belki farkında olmadığımız. E, kendimi ispa- kendimizi ispatlayacağımız alanların kimisi biz doğmadan önce ortaya çıkıyor, şekilleniyor. Yani bizi işte bizim bu hayata gelmemize yol açan anne babalarımız ya da ondan önce onların doğmasına yol açan anne babaları, yani atalar aslında e, çocukların gideceği rotaları belirleyen ana yapılar bir anlamda. Yani çünkü şöyle diyelim işte belki bir baba e, işte kariyerinde istediği yerlere ulaşamadı. Şimdi o zaman ne yapıyor? Bir çocuğu doğduğunda ben yapamadım ama o yapsın mevzusuna böyle bir hani belirli belirsiz şey yapıyor.
Hmm.
Çocuğu oraya sevk ediyor, yönlendiriyor yani. Şimdi çocuk da aslında biraz o babanın yapamadığı şeyleri belki gerçekleştirmek için de bu dünyaya geliyor. Fakat hani belki belki kariyerinde ilerleyecek ama ilerleyeceği kariyer babasının kariyeri değil belki yani. Belki başka alanda ilerleyecek, başka şeyler yapacak. Hani burada şunu fark etmek önemli: kendimizi ispatlamaya çalıştığımız alan gerçekten bizim gönlümüzden geçen bir alan mı yoksa içinde bulunduğumuz kitleyi mutlu edecek bir alanda mı kendimizi ispatlamaya çalışıyoruz? Yani kimin hani konuyu kim belirliyor burada? Yani ispatlayacağımız alanın ne olduğunu kim belirliyor yani?
O da işte var olma biçimine dönüşüyor gittikçe. Sonra onları kaybedersen, hani kim belirliyor kısmında o istikameti kaybedersen işte kendi tercih ettiğin hayatı yaşamaktan uzaklaşıyorsun.
Dolayısıyla bu çok istenen bir şey değil. Bir de şöyle oluyor. Beyaz yakada da hani insanlar böyle çok e, hani çalışkanım, az önce girişte söyledik ya, işte hep mesaideyim, öyle çalışıyorum, böyle yoğun çalışıyorum, akşam bilgisayarı açtım falan. Şimdi burada böyle aslında kendine ispat çabası da var hikayede. Hani ben hayatta önemli bir şey yapıyorum, bu kadar mücadele ediyorum ve bir işi ortaya koyuyorum. Ee, şu da oluyor bence. Ee, kendimizi ispat edebileceğimiz başka alanlarımız yok beyaz yakalıyken.
Hmm.
Ben onu çok gördüm.
Çünkü zamanın mı yok? Neden yok mesela?
Çünkü bence şöyle, o işte hep bahsettiğimiz hamster çarkın içinde e, zaten hani işten çıkınca yorgun ve zamansız oluyorsun. İlgilenmen gereken başka şeyler var. E, kendimize başka alanlar yaratmıyoruz. Hani belki ne bileyim işte e, tenis oynuyor olsak, resim yapıyor olsak, dans ediyor olsak hani belki o ispat mücadelemizi aslında böyle daha tırnak içinde tatlı konularla gerçekleştirebiliriz. Şimdi e, kendimizi var etmek için sadece elimizde zamansızlıktan e, ve o sıkışmışlıktan işimiz kalıyor. Ve işimizde o yoğun tempoyu, o mücadeleyi verdiğimizde buna diyoruz ki bir statü göstergesi oluyor. Bir varoluş biçimine dönüşüyor. O da işte en başta yine bahsettiğimiz tükenmişliği normalleştirmeye dönüşüyor. O yüzden bence beyaz yakadaki insanların kendini göstermesi, ifade edebilmesi, hani ispat etmesi değil ama belki ifade edebilmesi için e, iş dışında uğraşlarının da olması gerektiğini ben düşünüyorum.
Ya belki de hani çoğu insan beyaz yakalı, şimdi bir beyaz yakalı ile diğer beyaz yakalı arasında fark yaratabilmek hangisinin daha çok işte aa, kendini ispatlamak için uykusuz kaldı, hangisinin daha çok çalıştığı belki arada fark yaratılıyor yani, öyle değil mi? Hani kapsam beyaz yakalı olmak e, hangisi birine göre biri diğerine göre daha iyi, hani o daha çok çalışıyor falan belki.
Evet.
Çünkü dediğin gibi hani aa, arada o hani kendimizi tatmin edici farkı yaratıcı alan kalmıyor yani.
Yok. Yani tek alan iş alanın olarak kalmış oluyor. Hani aile vesaire arkadaşlar, o da ayrı bir boyuta geçiyor ama e, temel ifade etme biçimi iş.
Hmm.
Çünkü hani günün on iki saatini e, beyaz yakalı olmak için harcıyorsun. Yolları da dahil edersen on iki saat en az. Şimdi hayatının yarısı zaten sekiz saat uyuduğunu düşün. Hayatının yarısından da fazlası.
E şimdi senin kendini ispat edebileceğin tek alan var. Bu alandaki ispat etmenin en önemli göstergesi de bir şeyi çok yapıyor olmak.
Evet.
Hani tabii ki verimli yapıyor olmak, daha iyi yapıyor olmak bunlar da var ama bunlar da bir çaba. İşte o, biz hep o çabayı iş hayatımızla ortaya koymaya çalıştığımız için bir süre sonra bunu normalleştiriyoruz. O yüzden hani diyaloglar da hep öyle oluyor iş yerinde.
Hmm. Kim daha çok çalıştı gibi.
İşte ben akşam şunu da hallettim. Ay e, o da var mesela akşam işten ayrılmışız, günümüz geçmiş. Akşamımızı konuşuyoruz mesela. E, o araya başka bir şey girince şaşırılıyor mesela. Ben biraz hani böyle hobiden hobiye zıplayan bir tipimdir. Akşamları da illa bir şeylerle doldurmayı severdim ben. Hani o yüzden hani işle ilgili bir şey yapmayıp hani akşama böyle bir şey yaptım deyince böyle bir fark fark çok farklı bir şeymiş gibi duruyor.
Yani uzaydan gelmiş gibi. <laughs>
O kadar farklı bir şey değil, bu olması gereken bir şey bence. Hani çünkü yaptığımız tek şey çalışmak değil ki. Hangi işi yapıyoruz olursak olalım. O bir araç yani. Hayatımızı idame ettirmek için bir araç. Hani bunu tabii ki mümkün olduğu kadar severek, özveriyle, bu tabii şey değil hani doğru yapmak, özverili yapmak, her şeyin güzelini yapmak. Bunlar elbette ki olmak zorunda. O işi yapıyorsan da hakkıyla yapmak okey. Yani burada bir sıkıntı yok.
Hmm.
Ama e, hakkıyla yapmak dediğimiz kısım işte senin mesela kendi özel zamanından işi harcamak, hakkıyla yapmak değil. Biz mesela bunu çok normalleştirmiş bir toplumuz bence. Mesela Avrupa'da, Amerika'da falan çalıştığım bir e, firmadaki bir insana mesela yaptıramazsın, diyor ki mesai bitiyor diyor. Ama biz onu önemsiyoruz. Yani ben mesai bitmiş, bir sorunu bir sorunu çözmüşüm.
İş mi önemli benim hayatım mı? Hmm.
Hani ben bunu böyle lanse ediyorum. Hani iş bitmiş, ben evdeyken böyle bir sorun gelmiş, bunu çözmüşüm. Bu benim için övünç kaynağı oluyor. Ama e, yurt dışındaki birisi buna öyle bakmıyor. Diyor ki benim mesaim bitmiş, kalsın yarın. Ulaşamıyorsun bile yani onu duyacak telefona bile ulaşamıyorsun bazen.
Ya işte insan değeri biraz da öyle değil mi? Yani hani o orada kendi özel hayatına değer verdiği için e, birinci öncelik o.
Bence de. Evet.
Dolayısıyla iş arkasından geliyor diye biz de daha çok böyle bir hani insan hayatı o kadar değerli görülmediği için akşam kendine ait o limitli zamanında da işle ilgili bir şey yapabiliyorsun yani.
Evet. Bir de o kendini öyle ispat etmiyor işte. Hani onun iş yerindeki varoluş biçimini gösterme durumu o değil.
Hı.
Değil yani. Onun işi o günlük saatleri belirlenmiş. O saatleri zaten böyle olması gerekiyor. Bizde işte normalleştiği için hani birisinin mesai saat dışında çalışıyor olması, bir sorunu çözüyor olması falan değil.
Belki yapmıyor olması sorun yani, değil mi yani?
Evet. Ha tabii mahalle baskısı da olabilir. <laughs> Yapmıyor sana.
<laughs>
Öyle şeyler var yani ama bu kendini ispat konusu, kendini kendine ispat konusu çok önemli.
Ya az önce anlatırken ben de çağrışan şöyle bir şey de oldu. Şimdi ben e, bu hani çok çalış kültürünün e, bir devamı olarak aslında e, hayata devam ettiğim için e, beyaz yakayı bıraktığımda, fotoğrafa geçtiğimde de hani o yapıp böyle aa işte artık Demet kendi sevdiği işi yapıyor deyip puf diye uçmadı yani. O çok çalışma e, vesaire yapısı devam etti ve ben tekstildekine göre daha çok çalışmaya başladım. Hani böyle bir an dedim ki ya burada e, bir şeyler sanki normal gitmiyor gibi. Hani bu <laughs> ya yani daha farklı olacağını düşünmüştüm.
<laughs> Bir tuhaflık var.
Bir orası öyle olmadı ama asıl bahsedeceğim nokta şurası. Ben sonra tabii bu hani o daha da yoğunlaşmış bir hayatı kendi işimde yaratınca e, bu sefer mesela bir arkadaşım geldiğinde onun yanında ütü, ütü falan yapıyordum yani. Yani e, hani şu sanki hani oradaki onunla muhabbet edeceğim zamanın hani boşa geçmesi gibi. <laughs> Hani şu an gerçekten bunu böyle bir biraz utanarak pardon, biraz utanarak anlatıyorum çünkü şu an çok saçma geliyor bana.
<laughs>
Aa, fakat o zamanlardaki bakış açım oydu yani hani mola vermek sırasında falan suçluluk hissedip hani e, bunun böyle aslında olmaması daha çok o yani o zamanda da aslında üretebilirim. Niçin o zaman üretmiyorum da hani boş boş geç- geçiriyorum gibi ki bana ait olmayan ama bana aktarılmış olan inançlar bunlar yani ve benim de benimsemiş olduğum ve yıllarca sürdürmüş olduğum inançlar. O yüzden gerçekten hani e, insan bedeninin dinlenme diye bir kavramın da tanımlı olduğunu, bunun da değeri olduğunu, bizlerin hem çalış hem dinlen diye hani beraber senkronize işleyen bir yapıyla ancak hayat içerisinde yani dengeli ilerleyebileceğimizi şu an fark etmiş durumdayım yani. O yüzden hani açıkçası o dönem gerçekten şu an özür diliyorum yani yanında ütü yaptığım <laughs> arkadaşlarımdan <laughs> özür diliyorum yani.
Bütün arkadaşlar.
Yani şu an saçma geliyor ama o dönem için böyle benim için dediğin gibi hani şey gibi hani ben, ben orada neticede beni e, des, beni hani takdir edecek bir otorite de yok artık kendi işimi yapıyor olduğuma göre, değil mi yani?
Hı hı.
Burada fakat bu sefer mekanizmayı insan içselleştirdiği zaman bu sefer de başka dışarıdan bir otoriteye ihtiyaç duymuyorsun. Kendi kendine o onayı verebilmek, kendi kendine ispatlayabilmek için bak evet o boşluğu da böyle doldu. Yani arkadaşımla da iki sohbet ettim falan gibi bir saçma bir hale gelebiliyor yani. Yani aslında burada şu nokta önemli. Biz niçin kendimizi ispat etmeye ihtiyaç duyuyoruz yani? Yani şimdi bebek doğduğunda bir kendini ispat etme çabası yok aslında. E, doğumdan gelen bir şey değil bu yani. Bu sonradan öğrenilmiş bir şey yani.
Hani belki o işte bir şeyden dolayı eksik hissetmemizin üstüne yeterli hissedebilmek için atılmış adımlar var burada. Fakat özünde şu yani, özünde biz sevdiğimiz şey her neyse on, onunla ilgili adımlar atmak, yani zorlandığımız yerlerde olabilir, kolay yerlerde olabilir. O alanda ilerlemek önemli ama birine gidip hani bir şey ispatlama çabasına giriştiğinde aslında şu inanç ortaya çıkıyor. Sen bir şeyin sende eksik olduğunu inanıyorsun veya yetersiz olduğunu inanıyorsun ve bunun böyle olmadığını karşı tarafı ikna etmek için bir çabaya girişiyorsun yani. Şimdi aslında eksik olduğun inancın olmayacak olsa ispata da girmeyeceksin yani. O yüzden yani burada aslında kendimizi ispatlama adımlarına geçmeden önce bir şunu da düşünmekte fayda var yani. Ben neyin eksik olduğunu düşünüyorum da burada kendimi ispata girişiyorum yani. Çünkü bir süre sonra gerçekten şey de ortadan kalkmaya başlıyor. Böyle kendini olur olmaz her şeyi açıklamak durumunda, ya işte evet yaptım ama şöyle oldu böyle oldu falan filan diye öyle makinalı tüfek gibi konuşma kısmını bırakıyor insan. Neden açıklama gereği duyuyorum ki? Hani ben demek ki içimde bir taraf ikna değil bu duruma yani. Yani neden ikna değil? Çünkü o şeyin eksik vesaire olduğunu düşünüyor. Eksik miyim yani? Özünde gerçekten eksik falan da değiliz yani. Fakat o inanç kalıpları bizi bir şekilde yönetmeye başlıyor yani.
O inanç kalıplarını değiştirdiğimiz gün rahat edeceğiz.
<laughs> Rahat edeceğiz kavramı insana ne oranda tanımı bilmiyorum.
<laughs> Deneye bir de onu deneyelim bakalım.
<laughs> Ay.
O zaman bugünlük bizden bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ederiz. Yorum yazmayı ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Hoşça kal.
Hoşça kal.